Herkese merhaba arkadaşlar. Uçamayan Golcü kanalına hoş geldiniz. Yeni bir pack opening videosuyla karşınızdayım. Bellera videosundan sonra pack opening, ondan sonra da öbür Brezilyalı Milan oyuncusunun adını şu an hatırlamıyorum. Onun görevlerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir Nisan S B C'sini tamamladım. Ee, tamam bunları yapamayız şu an. Ne yazık ki. Evet, FUT Champions ödüllerimizi alalım. on yedi galibiyetle bitirdim ama bu hafta hiç kasmadım dediğim gibi. Hemen bitirdim. Şöyle alalım. Evet, oyuncu seçimlerini yapalım. Bu, bu haftanın takımı çok kötü. Andy tarihin en iyi oyuncu seçimi olabilir. Partey'i alacağım. Ndidi de hangisi daha güzel? Karar veremedim. Dayanıklılık. O ikisi de çok iyi. İkisi de çok iyi. Karar veremiyorum. Ama İspanya Ligi takımım. Ama Ndidi de. Abi çok zor seçim ya. Uf, niye aynı şeye veriyorsunuz? Kısa pas, uzun pas. Uzaktan şut güzel. Senin uzaktan şutun kaç? Abi ikisi de çok iyi ama Partey'i alacağım çünkü Partey. Ne olur buradan Ndidi. Abi bir pakette ikisini de vermezsin ya. Yani abi güzel bir tane oyuncu seçimi gelir. O da bu hafta denk gelir. Bu kadar şanssız bir insanım işte ben. Neyse, Division Rivals ödüllerini satın alalım. Ee, ne yazık ki Be-, Beller abi görevlerini yaparken Division'ın bayağı düştü. Ve iki, iki bitirmişiz, yani bayağı kötü. Evet, umarım bir FUT Birds şey yaparız, çıkartırız. Bu arada bir konuğumuz var, Doğan Bey. Çağıralım onu da. Evet, bir Nisan'ın S B C'si bu. Bakalım bundan ne çıkacak. Alo.
Alo.
Videodasın.
Ne diyorsun lan?
Pack opening.
Yani tam olarak videonun içinde miyim?
Evet. Tam olarak derken?
Salak.
Tamam.
Ee, yani bilemiyorum.
Tamam. Şimdi bir tane, e, bir Nisan paketi var. Şaka paketi.
Tamam.
Kimsenin, kimse bilmiyor içinden ne çıkacağını. üçten geriye doğru sayınca sen açacaksın. Ama, ama öyle bir say ki öyle yani iyi bir şey çıksın.
Tamam. <laughs> Eee, tamam sayıyorum.
Say.
üç, iki, bir.
Bastım. <laughs>
Tamam, hızlı olsun da birazcık şey olsun diye şey ettim. Seksi açılır böyle.
Evet. Hiçbir şey gelmedi.
<laughs>
Ama senin canın sağ olsun Doğan. Bir paket daha aç. Ondan iyi bir şey çıkar. Şovunu yap git.
Tamam.
Bana e, birden dokuza kadar bir sayı söyle. dokuz dahil.
Yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve açtım. Yavaş giriyoruz. Board geldi. seksen üç ile seksen altı arası Brezilya. Sol bek. Alex Telles geldi. Güzel güzel. Teşekkürler Doğan. seksen dört overall. Çok teşekkürler.
Önemli değil kanka.
Görüşürüz kankam, kendine iyi bak.
Öpüyorum seni de.
Bay bay. Evet, Alex Telles güzel. Mega paket için. Satılamaz büyük ihtimal. S B C'lerde güzel bir şey karşılığında. Evet, sonraki pakete geçelim o zaman arkadaşlar. Hmm, evet, kötü paketlerle devam edelim. Bu paketlerden hiçbir şey çıkmıyor genellikle. Onları hemen eleyelim ve asıl paketlere gelelim. Evet, satılamaz. Gönder kulübe. Bunu da açalım. Bu da satılamaz. Board geldi. Bu kim? Mandzukic. Yok. Kramaric. Kötü. Baya kötü aslında. Bunları da kulübe gönderelim ve sonraki paket bu. Evet, nadir altın paketle devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel paketler geldik sonunda. Evet, yavaş giriyoruz. Board geldi. Stoper. City. Kim bu? seksen üç Stones güzel. Güzel. Yani İngiltere Ligi olmasa S B C'de biraz rahatlık sağlıyor aslında. Satılabilir. Evet, mega paketle devam ediyoruz. Hadi mega paketten güzel bir şey çıksın. Evet, hiçbir şey gelmedi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada yarın e, Team iki geliyor. FUT Birthday. Bunlar satılabilir mi? Biri satılabilir, biri değil. Onu satalım şöyle. Team iki geliyor. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şey gelir. Bu arada güzel paketler kaldı. Hadi bakalım.
İyi bir şey, iyi bir şey. Walkout. Almanya. Stoper. Hummels geldi. seksen altı mı yedi mi? yedi overall. Güzel. Satılamaz. Bunu da S B C'de. Umarım hafta güzel de bir S B C gelir İspanya Ligi'nden. Aa, satılabilirmiş. Güzel. Daha da güzel. yirmi beş K. yirmi beş K'ya satalım. Şöyle. Güzel oldu. yirmi beş K. İhtiyacım var mıydı? Tartışılır ama. Yani. Sende bir pahalılık kokusu var. bin altı yüz. Evet. Hmm, devam edebiliriz. Walkout çıkardık. Güzel. Bir tane daha. dört beş yüz binim oldu. Bayağı param birikti. Bakalım. Yavaş giriyoruz. Bir walkout daha. Almanya. Kaleci Neuer mi? Ter Stegen. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Satılabilir mi? Satılabilir. seksen bir seksen üç oyuncu. Ee, şöyle alalım. Quicksel'i fazla olur. Ee, Ter Stegen altmış bine gidiyor. Bu hafta bayağı iyiyiz. Bu hafta formumuzdayız. altmış. Şöyle satalım. Bayağı güzel, bayağı güzel. Çünkü onlar S B C'de bayağı ihtiyacınız oluyor arkadaşlar kimyayı düzenlemek açısından ve iki tane elli kaldık paket kaldı. Bu arada beş yüz altmış dört binimiz oldu. Evet. Geliyoruz. Yavaş girdik. Mavi. Bir tane daha mavi. Allah'ım. Arkadaşlar bunu satın alacaktım. Vazgeçtim, almadım. Djene. Üçüncü mavimiz. Allah'ım. Allah'ım. Bunu alacaktım. Dedim hafta bitsin belki çıkar ve satılamaz. Çok güzel. Five, five star. Skimmels. Four star. Zayıf ayak. Allah'ım. Ben bunu alacaktım. Yemin ediyorum almadım. Haftanın bitmesini bekledim. Belki paketten çıkartırım diye ve çıkarttım. Ben YouTube kanalı açtığımdan beri çok şanslıyım. Onu söylemek isterim. İnanılmaz. Ve son paket. Bir tane daha mavi çıkarttık. Çok güzel.
Yine yavaş giriyoruz. Walkout. Hadi. Uruguay. Santrafor. Cavani. Arkadaşlar ben Türk YouTube'un en şanslı insanı oldum. Cidden. Ne oluyor bilmiyorum ama Arthur da gelmiş. Yani bayağı iyi isimler çıkartıyoruz. Umarım böyle devam ederiz arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Walkout'la bitirdik. Mavi de çıkarttık. Ee, player pick'ler de güzel geldi. Yani haftanın takımına göre. Güzel bitirdik arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.